Süngermiş.
<laughs> Soğuk. Dostlar hepinize günaydın. Bugün yine bir vlog çekeceğim. Ee, Batuhan arkadaşımla buluşacağım. Tam arkandayım, geri dönmen lazım. Gördün mü? <laughs> Geliyor salak. Ne? Kardeşim benim, hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Ne yapıyorsun?
İyi sen?
İyi valla. Açarsan bineceğim. <laughs> Ay ay.
Hop teyze hop.
Söyle bak. Ne diyecekmişim? Dostlar Batu'nun arabasını yıkamaya geldik. Ama yer yok.
Dolu.
<laughs>
Abi biz şu başta yıkamamış mıydık?
Ha.
Tamam, buraya gireceğiz zaten.
Düzelmiş lan orası. Dostlar Batu benden araba hediyesi istiyordu. İşte hiçbir şey almadın kanka. <laughs> Bilmem ne kanka. Öyle demiyordu da istiyordu işte. Ona bir hediye aldım ben. Şimdi onu vereceğim. Çok sevinecek bu hediyeye. Acaba ne? <laughs> Batu.
Ne oldu? Ha.
Sana sana araba hediyesi <laughs> almamıştım.
Oo. <laughs> Evet.
Sana araba hediyesi aldım.
Gördüm kardeşim.
Ne olduğunu merak ediyor musun?
Evet. Verir misin artık hediyemi?
Heyecanlı mısın? Bakalım.
<laughs>
Kardeşim şöyle takdim edeyim. Acaba <laughs> acaba ne?
Acaba ne? Acaba ne?
<laughs>
<laughs> Süngermiş. <laughs> Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Ama kanka çok değerli bir hediye biliyor musun?
Evet.
Arabanın çizilmemesi gerekiyor.
Aynen. Sağ ol kardeşim.
Hemen şöyle bir hatıra görüntüsü alalım. <laughs> Tamam. <laughs> Lan bir lira attık buna, çalışmıyor. <laughs> Ha. Kardeşim benim. Kardeşim sana alabildiğim en kaliteli süngeri aldım.
Süngerle. Elle.
En kalitelisini.
Bu arada Mustafa'dan aldığım ilk hediye.
Aman diyeyim, boşluk bırakma kardeşim. Batu'nun arabasının fotoğraflarını falan çekiyoruz. Vlog öyle ilerliyor. Değil mi kardeşim?
Aynen öyle. <laughs> Şimdi Özlü'ye gideceğiz.
<laughs> Bayağıdır buluşmuyoruz. Böyle üç dört ay falan oldu. üç dört aydır hiçbir arkadaşımla buluşmuyorum. Onun için biraz telafi amaçlı fotoğraflarını çekiyorum. Ama çekmeden önce yemek yememiz lazım çünkü acıktık. <laughs> Aç aç dolaşamayız.
Aynen.
Öyle.
Ne zaman
<laughs> Cümlem bitince ne diyeceğim bilmiyorum. Cümle bitiyor, cümle falan düşünüyorum. Cümle bitiyor.
Aralarda kes amına
Alışkın değilim ya böyle vlog çekmeye falan. O yüzden bak yine cümle bitti. <laughs>
<laughs>
Sürekli o yüzden diyorum sonra veya öyle diyorum sonra cümle bitiyor. Öyle. <laughs>
Enes Batur'un şeyine döndü amına koyayım. <laughs> Aman falan diyordu ya.
Ha, trafik de var ya.
on saat ışık bekliyoruz.
Trafikte bir şey konuşulmuyor oğlum. <laughs> Virüsün Allah belasını versin ya. <laughs> Bir şey oturtmuyorlar. Yemek yediğimiz yere bakın. <laughs> Bagajı açtık, oturuyoruz böyle. <laughs> Yemek yiyoruz.
on numara ortam.
on numara ortam. İnşallah biri bizi kovmaz buradan. <laughs> Bir an önce yeriz. Batu kardeşim yine bir şey bir şeyler deniyor.
<laughs>
Çapınca.
Drift denemeleri vol bir. <laughs>
Dönüş nerede lan? Dönüş yok. Bana takiyon. <laughs> Minimum. Lan.
Oğlum çok güzel.
Batu.
<laughs>
Ne yaptın lan? Oha.
Bildiğin yanlayarak gidiyoruz.
Oha. Arkadaşlar hani kamerada hissedilmiyor olabilir ama yani bak bak hani veriyor, onu hissediyoruz ama kameraya yansımıyor.
<laughs> Şu an yanlıyor gibisin.
O biraz üzücü. Kanka çıkalım artık yoksa ceza yiyeceğiz.
Artık çıkalım. <laughs> Bizi patlatacaklar burada.
Harbiden ama kanka haftada bir buraya gelip bir tur atmak güzel yani.
Evet. Oo, ne oluyor arkadaşlar?
Oo, trafik var.
Abinize yol verin.
Aa nasıl attı lan?
Oğlum manyak, ilk defa ben de bu kadar kaydını şey yapıyorum şu an.
Hoş. Kanka bir ara gördün değil mi? Gidiyordun.
Evet, evet. Şu an hala yanlıyor gibi hissediyorum. <laughs> Nedense.
<laughs> Ya abi. Güzeldi.
On numara ya.
Markan otoparkında. <laughs>
Bir de bunu M beşte falan yaptığını düşünsene ama yan yan böyle.
Abi ya. Lan <laughs> ne oluyor?
Ne oldu?
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Yüzüme nur indi. <laughs> Bir anlık nur indi.
<laughs> Az önce bir diğer dünyaya gittik geldik. Ya düşünsene drift yaparken kaza yapmışız. <laughs> Kaza yapmışız diğer dünyaya. Ay. Ne? Acayip güneş var.
Hello. <clears throat>
Allah'ım yarabbim ya. E, yansımadan ekran gözüküyor. Dostlar biz aslında A V M'ye girmiştik ama İçeride çekim yapmaya izin vermediler. Yani maalesef.
Maalesef.
<laughs> Bir iki saat çek gezdikten sonra lan dedik vakit gidiyor, bir şey çekemiyoruz. O yüzden çıktık, sahile doğru gideceğiz işte öyle. Ya millet bizim önümüze geçip geçip duruyor ya. Bak bak kırdı bizim önümüze. Böyle şimdi içeri girecek.
Geçemez. Hayır ya.
Bu, bu vlogu izlersen gör kendini.
Puh! Uyanık.
İnsanın arabası olması nasıl bir dert Batu?
<laughs> Çok kötü. Arabasızlık da bir dert, araba olması da bir dert.
Her türlü dert ya.
Hiç zaman geçmedi gibi geliyor bana.
Eğer asansörde vlogun yoksa YouTuber değilsin. <laughs> O, bu kural. Dostlar eve geldik. Ne yapıyorsunuz lan? Bakın burada yumurtası var. Gerçi siz görebiliyor musunuz? Aa şurada. Batu'ya çektiğimiz fotoğrafların görüntülerini bilgisayara aldık. Şimdi Instagram'a atıyor kardeşimiz. <laughs> Dostlar hazır Batu'ların eve gelmişken size bir şey anlatmak istiyorum. İlk önce göstereyim anlatmadan önce. Biz böyle iki sene önce falan bir drift festivaline gitmiştik ve festivalde en sevdiğimiz drift pilotları gelmişti. İşte onların yazılı posterlerini falan almıştık. Sonra biz yemeğe gittik. Sonra ben onu yemek o tepsisinin üstünde unuttum ve çöpe gitti. O kadar üzüldüm ki. Bunların üstünde de Batuhan falan olduğu için <laughs> alamadım bundan. Öyle anlatmak istedim. Çok üzücü bir anımdı gerçekten. Ya arkadaşlar hala benim adımı aratınca ben çıkmıyorum ya. Böyle ilahi kanallar falan çıkıyor. Baksanıza şuna.
<laughs>
Ya bunu nasıl düzelteceğiz ya? Aha lan.
Abone olun, abone.
Aa çıktım.
Oha.
Kardeşim gel artık, bekliyoruz seni, gel artık.
Efendim kardeşim.
Mağduruz.
Tamam, şu trafiğe bakar mısınız bir arkadaşlar lütfen?
Arabasız kaldık, haydi.
B M W var yolum aşağıda. Hayırdır?
<laughs> Dostlar Hasan Ali geldi şimdi, onun yanına ineceğiz.
Selamlar dostlar.
Biraz da onun arabayı kullanalım. <laughs> Öne ben oturacağım. Görüşürüz bebeğim, seni özleyeceğim.
Bakayım bir.
Gidelim artık.
Evet.
Det det. Ya abi telif yiyeceğiz diyorum, hala video müzik açmanın peşindesin.
Baş. Dur kendisi açtı. Nereye gidiyoruz?
Dostlar sahile gideceğiz demiştik sabah ama eve gitmek zorunda kaldık.
Sahil mahil yok.
Şimdi sahile gidiyoruz. Hasan Ali'ye
Ana önde mi varmış? Ha, Allah seni gel be.
Hasan Ali'ye yemek yemesi için bir yer arıyoruz.
Efendim.
Hala bulamadık. Burger nerede?
İleride. Burger değil de herhalde. McDonald's bak şurada.
Tamam nerede işte?
İşte şurada bak gösteriyorum şu an.
Tamam. Devam ki.
Bak bak yeni tavşan.
Oo.
Elektrikli. Biz ona bindik bu arada.
Cereyanlı cereyanlı.
Güzeldi, güzeldi.
Biz ona bindik bu arada.
Ulan. Bin lira.
Evet. Şirkete geldiydi bir tane. Bizim şirketin patronunun oğlunun arkadaşı ama. Her neyse.
Hasan bu arada McDonald's'ın önünde durabiliyorsun ha.
Sırayla bindirdi. McDonald's'ın önünde değil de araya gireriz. beş saniye yürürüz. Ne olacak?
El frenini indirdim, ittir arabayı. Kaçırıyoruz arabayı. İttir. Dur dur. <laughs> Arabayı göremeyecek dükkanın önünde. <laughs> Nerede lan bu diyecek. <laughs> Hadi çık artık.
Az daha iktirseydik var ya göremezdi aslında.
Hiç göremezdi.
Evet.
Korktun mu?
Korkmadın da.
<laughs> Çekildiler mi zannettin?
Allah Allah. İnsan bir kapıyı kontrol eder.
Bir saatin sonunda bir park yeri bulduk. Şimdi öyle sahile gideceğiz. Bakalım ne yapacağız. Oğlum adamlar bu havada spor yapıyor lan.
Yok mu bir sivil polisin bize kimlik sorması?
Oğlum onlar şu an bizden daha sıcak.
Evet bence de.
Oğlum boş bir yere gidelim lan.
Oo, hava buz gibi. Burası acayip soğuk olduğu için yolun sonuna gitmeye karar verdik. Sahilin soluna. Sonuna pardon. <laughs> Sürekli yanlış konuşuyorum.
Orası soğuk değil zaten. Başka şehir orası.
Olsun. Ay. Donmuşem. Oy oy oy. Geç, araba gelmeden geç. <laughs> Ön koltuk benim var. Ya
Manyak mısınız aga ya? Şoför olmayan da ne bileyim.
Oğlum.
yapacak bir şey yok. Ah, devam devam.
Kapı açık gitsem ne olur?
E benimki olur bak ya. Boş yap.
Antalya'nın sıcak olduğunu herkes bilir ama soğuğunu kimse bilmiyor. Soğuğu da soğuk. Değil mi?
Çok mantıklı.
Katılın da vlog uzasın.
Çok mantıklı bir cümle kurdum.
Götüm titriyor götüm.
Gözükmüyor ki arkasında.
Ne diyor ya?
Gel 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 gel.
Ha, gel gel gel. Ege'miz olsun bir tane.
<laughs> Soğuk.
Bu arada saat yedi.
Aa.
Batu'yu evine bırakırız. Oradan da seni bırakırım. Sonra ben kaçarım.
Aman.
Frene bir koyacağım, kamerası yapışacak oraya. Sonra diyecekler kanka. Sen oraya koyacağım.
Öyle mi oluyor? Hasan Ali'den vlog çekme dersleri.
<laughs> Kaydı aldım ben.
<laughs> Evet.
Özgüvensiz misiniz? Sevgili yapamıyor musunuz? Öyle videoları da izliyorum bu aralar.
Ya.
Bu arada şeye bakmıyorsun. Kameranın hani o şu yanına bakıyorsun. Videoda böyle gözüküyor bak. Şöyle. Böyle gözüküyor videoda.
<laughs> Ya lense bakmaya hala alışamadım ki.
Amatörün yok.
Bak şu an lense bakıyorum.
Bayağı da gözüküyor bu karanlıkta. Di.
Mesela kanka. Düşün bir tane.
Ne bileyim. Komik espri falan bulmuştum. Ama hiçbiri gelmiyor şu anda. Mesela kameraya bakıp
Arkadaşlar kurgu yapmaya çalışıyor.
evet evet kurgu bizim işimiz Zıbaps. Aferin lan.
Ya oğlum. Ne bu ışıklardan ne çektik ya?
Şoför olmuş. yirmi üç saniyede ben bu hamburgeri gömerim bu arada.
Sabahtan beri bir tane yeşil ışığa denk gelmedik ya.
yirmi üç saniyede ben bu hamburgeri gömerim.
Göm. yirmi üç saniye başladı. on yedi. on altı.
Lan bir dakika çok sos varmış, haydi falan.
Başla. Evet. on üç. Devam ki. Devam ki. Yarışmacımız Yaşar eleniyor.
beş, dört, üç, iki, bir bitti.
Bitti.
Lan bir sürü olabilir
Eğlendin.
Kırmızı.
lan.
Abi niye bizi tenha doğru götürüyorsun?
Hı.
Seveceksin mi abi bizi?
Ha, seveceğim ne oluyor?
Harbiden bu arada Konyaaltı'ndan çıktık gibi hissediyorum ben ya.
Hı.
Merhaba.
Alt tarafı oturacağız bir yerde muhabbet edeceğiz ya. Ba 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 ba.
Ama şuraya koy işte amına koyayım.
Da bizi sahile sonuna kadar getirdi.
Arabadayız zaten, arabadayız.
Sonra diyor ki yer yok.
İyi de engelli yer orası Batu. Sen senin araban senin arabanda olsaydık koyardık da oraya.
Lan arabadayız gerizekalı, ne olacak?
Hani böyle arabayı sahile koyacak bir yer vardı.
Benim arabamda koyardık.
Yani sahili görecek bir yer vardı.
Geçtik oğlum işte.
Dışarısı o kadar soğuk ki. O yüzden sahilde oturmamaya karar verdik. Direkt evlere dağılıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Biraz daha yaz gelsin. Ondan sonra.
Bir de iş durumundan dolayı.
He.
Ben çok geç çıktım.
Kendi pisliğini kendin topla. Al. Allah Allah. Wow. Ha boş yer işte.
Oğlum durmayalım. Saat zaten yedi yirmi beş oldu. Batu'nun eve doğru gideriz. Lan!
Oy. Ya var ya.
Bir tane daha sakız varmış.
Ne yapıyorsun?
Allah belanı.
<laughs>
Değiyorduk lan. Oğlum ben frene basıyorum sanıyordum.
Ya o.
<laughs>
Aga çok karanlık olduğu için çok çok vlog'a benzemiyor.
Kanka aç bunu o zaman, ne yap?
E böyle yapsana aga, ne güzel işte.
Bu ama yasak biliyor musun? Trafik cezası.
Ne alakası var lan?
Evet.
Etraf rahatsız etmekten dolayı. Al.
Ya far, far rahatsız etmiyor yani.
Al gizledim ya.
Far rahatsız etmiyor, bu ışık mı rahatsız ediyor şimdi?
Ne gidelim günübirlik direkt. Gidelim mesela Gili'de dondurma yiyelim. Can sıkıntısından.
Çok mu ünlü? Çok mu ünlü?
Gili Korkuteli'nin en ünlü dondurmacısı işte.
Tamam.
Isparta'ya gidelim mesela şu salağın evine.
Uuu, evet.
Tamam.
Sen Isparta'yı sürebilir misin Batu?
Sürelim.
Batu kardeşimizi de bıraktık.
Akşama kadar hiçbir şey yapmıyorum.
Öyle Hasan Ali kardeşimle <laughs> dolanıyoruz böyle. Öyle sonra evlere dalacağız.
Oradan ben gözüküyor mu lan?
Zaten birazdan yasak geliyor. Saat kaçla?
sekiz beş geçiyor.
sekizi beş, dokuzda yasak var zaten.
Oradan beni çekiyor mu mercekle?
Şu an çekiyor. <laughs> Öyle valla yorulduk ya. Bir şey yapmadık ama yoruldum ya.
Zaten amaç birlikte olmaktı ya, öyle beraber buluşmak.
Aynen öyle canım.
Canım.
Canım. Ya böyle dışarı çıkıp bir şeyler yapmayı o kadar çok özledim ki. Artık bit artık korona lütfen.
Şu yasaklar bitsin bir an önce.
Harbiden. O kadar çok şey yap yapasım var ki.
Zaten yasaklar bittikten sonra bol bol video gelir büyük ihtimal.
Aynen öyle. Zaten haftada üçe çıkacağım videoyu.
Sabah akşam.
Haftada üç. Şu an herkesin işi var. O yüzden haftada bir. İdare edin be. İda- idare edin.
Batu'nun işi yok.
Batu'nun işi yok. <laughs> Batu geziyor. Bizim işimiz var.
Batu geziyor. Bir de onu sokağa çıkma yasağı var. İki saat, iki saat saat.
Aynen. O bir de velet.
Batu burada kesin yorumlara kötü şeyler yazacak ama neyse.
Yazacak bir şeyler. Olsun, yorum artıyor.
İşte öyle ya, ben de Mercedes'te çalışıyorum.
<laughs> Adam maskeni göster, maskeni.
Oğlum kazamız yapma.
Bak bak bak. Mereles Mereles. Biraz dolanalım dedik ama yasak saati geldi hemen trafikten dolayı. Ay. Vallahi bugün güzeldi ya. Öyle bir vlog çıkartalım dedik ama bu ikinci vlogum zaten. Yavaş yavaş alışacağım vloglara. Böyle haftada bir tane vlog çekmeyi planlıyorum. Hop da burası burası.
Bura mıydı? Pardon.
Aynen. Kardeşim benim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de.